Ben buradan yukarı çıktım, ne oluyor dedim. Dedi evi arayacağız. Olur dedim, izin belgeniz var mı? Biri beni çekiştirdi. Ben dedim insan gibi konuşabiliriz. Çekiştirmene gerek yok. O beni çekiştirdi. Ben dedim ben ameliyatlıyım. Burada bana bir şey olursa siz ne yaparsınız dedi. Dedi bana ne? Geldim eve. Dedim yukarı çıkacağım, biri beni itti. Dedim bana bir şey olursa sen ne devlete ne cevap vereceksin? Bana ne dedi senden. Sonra itti beni, zaten fotoğrafta görmüşsünüz. Ben orada düştüm. Ondan sonra benim sırtım şu an hala ağrıyor. Böyle biraz şişkinlik var, gösterebilirim. Sonra bağırdı, çağırdı, itti beni. Sonra silahları şey yaptı, çıkarttılar. Silah sesleri falan, çocuklar hepsi koştu. Ondan sonra o kadar çaresiz kaldık. Kaçacak bir yerimiz yoktu. Panzerle baskına geldiler. Baktım bizim orada arabalar var. Arabaların arkasına çocukları toplayarak oraya gizlendik. En azından dedik birimize bir zarar gelmesin. Ben şu an amacım, onların amacı şahıs aramak değildi. Onların amacı bize zarar vermek, bize şiddet uygulamak. Herhangi bir erkek yoktu. Orada biz sadece bayanlar vardık ve bize orada çok şiddet yapıldı. Bir tane başçavuş var Çaldıran'dan. Mehmet Karaman mı ne? Ben özellikle ondan şikayetçiyim. O başçavuştan şikayetçiyim. Ben sadece ondan şikayetçiyim. Çünkü diğerleri emir kuluydu. Ona o şey yaptıktan sonra o ıslık çaldı, o karar verince zaten onlar öyle yaptı. Sonra orada kutlama yaptılar. Şu an ben o başçavuşun görevinden alınmasını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi biz Kürdüz diye bunlar böyle yapıyor. Eğer ki burada, bak burada bir ırkçılık var. Irkçılık var. Madem ki ırkçılık var, biz ailemizi alıp gideceğiz buralardan. Çünkü bizim artık sığınacak dalımız kalmadı. Nereye gitsek biz bu haldeyiz. Biz 2 senedir artık çığırından çıktık, biz bu haldeyiz.